Çıktığım saatte zaten ortalık bayağı karanlıktı. Büyük bir naylon parçası gördüm. Araba biraz geçti. Geçtikten sonra yaklaşık 5-6 metre kadar olması lazım. Gerideydi. Ben hemen koşarak gittim, naylon parçasını aldım. Döndükten sonra cüzdan hemen fark ettim. Arabanın yanındaydı ama bayağı da karanlıktı. O da Allah'ın hikmeti herhalde yani. <laughs> Valla genç bir kardeşimizin olması, galiba öğrenciymiş, duyduğum kadarıyla öğrenci olması beni daha çok sevindirdi. Daha çok mutlu oldum yani. Çünkü öğrencilerin neler çektiğini biliyorum. Kendi başımdan da geçtiği için. Bayağı mutlu oldum. Tam yerine ulaştı herhalde.
Cüzdanımın kaybolduğunu bugün fark ettim. Sonra Milas Belediyesi'nin anonsunu duydum. Sağ olsunlar temizlik ekibinden Dursun abi de gidip ulaştırmış, yani vermiş. Bugün geldi cüzdan elime. Milas Belediyesi ve ekibine buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bana cüzdanımı veren Dursun abiye de çok sağ olsun, teşekkürler.